Samsun, Ankara Karayolu'nda tırın sürücüsü ile hafif ticari araç sürücüsü arasında yol verme inatlaşmasında tehlikeli anlar yaşandı. Tırın sıkıştırdığı hafif ticari araç, yol dışına çıkarak kaza yaptı. Yaşananlar, başka bir sürücünün cep telefonu kamerasına yansıdı.
Baba onu var ya sıkıştırıp atacak ha. Baba attı, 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 attı.
Samsun, Ankara Karayolu'nda meydana gelen olayda trafikte seyir halinde olan elli beş plakalı hafif ticari aracın sürücüsü ile plakası henüz belirlenemeyen tır sürücüsü arasında yol verme inatlaşması yaşandı. Sürücüler, araçlarını birbirlerinin önüne kırarak durdurmaya çalıştı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden hafif ticari aracın sürücüsü, su tahliye kanalına girdikten sonra orta şeride savruldu. Tır sürücüsü ise yoluna devam etti. Yaşananlar, başka bir sürücünün cep telefonu kamerasına yansıdı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ula yeğenim. Allah Ya.
Video çekiyor musun abi? Görüyorsun değil mi? Sonra ben suçlu oluyorum değil mi? Bak ne yapıyorlar. Görüyorsun değil mi? Garaja gel, garaja. Garaja gel. Garaja. Garaja gel, garaja, garaja.
Plaka okunmuyor abi. Şuraya bak ya. Baba onu var ya sıkıştırıp atacak ha. Baba attı, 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 attı. Attı, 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 attı. Baba onu var ya sıkıştırıp atacak ha. Baba attı, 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 attı. Attı, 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 attı.